Anlaşılan senin kapı çalmak gibi bir huyun yok. Sen ağlıyor musun? Ne oldu? Otur şöyle. Biri sana bir şey mi dedi? Ne oldu Ishaani, söyle. Ishaani neyin var? Seni böyle görmeye dayanamam. Bir şey söyle. Neyin var?
Ranveer, sence ben kardeşim Dişa'yı kıskanıyor muyum? Ona zarar verir miyim ben?
Tabii ki hayır. Sana bunu kim söyledi?
Dişa bana dedi ki onun istediklerini istiyormuşum. Çırak'la görüşmelerini istemiyormuşum. Sırf onlar konuşmasın diye Çırak'la bilerek tartışmışım. Sana çok kötü davranıyordu. Onunla bu yüzden tartıştım. Dişa'yı Çırak konusunda uyarmaya gitmiştim. Ama o dedi ki... <laughs>
Ishaani tamam. Ağlama.
Benden niye bu kadar nefret ediyor? Ben onu hep kardeşim olarak gördüm. Ama o beni sürekli düşmanı gibi görüyor. <laughs>
Yeter. Yeter artık.
Ne?
Ağlamayı bırak artık. Çünkü sen ağladığında benim benim kalbim acıyor. Ne oluyor bilmiyorum ama canım yanıyor. Dışanın neler düşündüğünü hiç bilmiyorum. Ama bu dünyadaki en kuvvetli bağlardan biri başkasının gözyaşlarına dayanamamak. Sen ağladığında benim dünyam duruyor. Buna dayanamıyorum.
Tamam. Artık ağlamayacağım. Seni daha fazla incitmeyeceğim. Söz.
Üzülme artık. Dişa günün birinde onu çok sevdiğini anlayacaktır. Kıymetini anlayacak.
Öyle mi düşünüyorsun?
Bunun altına imzamı atarım.
Öyle diyorsan kesin öyledir.
Şimdi gülümse bakalım, kocaman. Yoksa uyuyamam.
Bunun için komedi filmi izleyebilirsin. <laughs> Keyfimi yerine getirdiğin için sana teşekkür etmeyeceğim. Dostlukta bu kadarına hakkım vardır. İyi geceler.
Sana da. Tanrım, kendim için hiçbir şey istemedim. Ama şimdi istiyorum. Ishaani bir daha hiç ağlamasın. Onun dertlerini bana ver. Lütfen. Bu kadarına hakkım vardır değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.